<laughs> Hepinize selamun aleyküm. Yine bir değişik bir takım, yine bir değişik bir model, yine bir değişik enteresan insanlar. Ve tabii ki de zaten bu Türkiye'nin en değişik insanı da ben olduğum için en enerjik ve en heyecanlı insanı benim. Ara sıra evet videolarda biraz moralim bozuk olabiliyor. Gençler o da yani takımı verdiği enerjisizlik, enerji, enerjisizlikten. Bazı insanlar geliyor böyle ruh gibi konuşuyor. Bazıları var tam böyle beni açıyor. Yani ondan da kaynaklı olabilir. Bir de o saat yüzünde baksana kardeşim saat kaç olmuş? Bak saat dört elli beş. Yani bu saate kadar biz de canız yani biliyorsun. Yani patlıcan değiliz. O yüzden bazen moralimiz bozuk olabiliyor. Ama ne diyorum ben ya neyse. Ee, beyler bayanlar sizleri seviyorum. Videoma like, yorum, abone olmayı unutmayınız. Eyvallah bu kadar iyi seyirler. Çoş çoş çoş.
Geliyorum bekle.
Alo.
Gel. Efendim, ne söylüyor bu ya? Coş coş diye.
O ses ne ya? Yağmur sesi geliyor kardeşim.
Senden geliyordur. Yağmur mu yağıyor kapıda?
Ula üç numara.
Efendim?
<laughs>
Sesin kıçından çıkıyor oğlum. O ne biçim ses lan?
Niye öyle diyorsun abi şimdi durduk yere? Oyunun başında.
Kes lan kes. Oyuna bak.
Atarlanırsa
İnsan bir ismimizi sorardı başlar başlamaz.
döveceksin. Ha, döveceksin inşallah.
Bu ne konuşuyor? Fısır fısır fısır.
O öyle.
Dedikodu yapıyorum.
Fısır fısır konuşur.
Nerelisin?
Ha, senin hakkında. Ne yapacaksın nereliysem sana ne? <laughs> Anlamıyorum ya.
<laughs> Allah Allah. Ne çalı etti?
Ne, ne- hangi dilde konuşuyorsun?
Arap. Sen Suriyeli misin? Nerelisin sen?
Ben Ağrılıyım. Ne Suriyelisi kardeşim?
Suriyeli mi? <laughs> O zaman nece konuştun? Konuştuğunu söyle. <laughs> Ne dilde o? Hangi dilde?
Türkçe konuştum işte Allah Allah.
Ben hiç anlamadım. Buraya niye atladın sen şimdi?
Ben buraya atlıyorum.
Hayır. <laughs>
Ben burada oynuyorum.
Allah'ım ya konuşmaktan kafamızı dağıldı şey yaptı. Vah hiç atladığım yeri bile görmedim. Hadi sen o atladı kan sen <laughs> niye atladın? Dur şunu daha
Nerelisin?
İstanbul. Sen nerelisin?
Ben Ağrılıyım. Neresinden?
İçinden.
Çin'den mi? İstanbul Çin mi varmış?
Aha, evet. İçi, <laughs> içi var İstanbul'un. Meydanı var ortasında.
He.
Oradanım. Hmm.
Adı ne?
Adım söylemem. Saklıyorum. Kimseye söylemiyorum adımı.
Niye?
İşte ben ünlü kızıyım o yüzden.
Ne kızısın?
Çok ünlü bir kızıyım o yüzden. Ünlü bir ailenin. O yüzden söylemiyorum adımı saklıyorum. Söylemem sana da.
Ben de Kaptan Jack çıkar onun torunuyum.
Ne zamandır? <laughs> Hayır.
Kaptan Jack çıkar o benim dedem olur.
İyiymiş. Seni tanıyor mu? Tanımıyordur inşallah ölmüştür.
Sen biliyorsun Kaptan Jack Çıkar'ı.
Aa biliyorum. O da Vanlı.
Nereden biliyorsun?
Size komşu. Aa öldüm bak gördün mü senin yüzünden.
Oh!
Manyak ya. Konuşturdu beni. Gel kurtar <laughs> madem.
Bir dakika dur geliyorum dur. Mesut Kosme silahıyla öldüreceğim dur.
Gitti yani. Ene de tabanca almış biliyor musun? Tabancayla <laughs> gidiyor adama.
Baba onu nasıl öldüreceğim bak.
Sen onu tabancayla anca öldürürsün ha. O tabancayı sana Adamla taramalı var. Aha gel bak ölecek şimdi. Ölecek.
İzle izle.
Ha sen de izle. Aa, biz öldürdük onu. Sen öldüremedin.
Awesome.
Sen çatıya kaçarsın. <laughs>
Valla ben kaçmadım. Ben onu var ya rehe çevirecektim de kaçtı. Aha.
Sen oyun oynamayı da bilmiyorsun. Sen beni kaldırmaya git bari. Onlar oynasın. Kaan niye konuşmuyorsun?
Kan dedim üç numara değil.
Mikrofonu mu kapatsın? Ha, <laughs> üç numara.
Sen hasta mısın?
Konuşma ama. Hastayım, grip oldum çok. Burnum tıkalı o yüzden.
Ha. Sarımsak ye, sarımsak, sarımsak.
Ha. Yok yemem kokuyor. Sevmem hiç.
Ben de senin.
Almayın gidin, <laughs> almayın gidin. Niye bekliyorsunuz?
Yaş kaç?
on altı.
on altı mı?
Yok değil. yirmi altı, yirmi altı. Sen kaç yaşındasın?
elli üç.
O ne be?
elli üç, elli üç.
Ha, iyiymiş. Yaşlıymışsın sen.
Olsun, ne fark eder?
Senin uykun gelmiyor mu? Git uyusana. Ne işin var onda?
Sana nasıl?
Seni düşünüyorum, sağlığını düşünüyorum. Yaşın var ya o yüzden dedim. Yaşlısın ya. <laughs> Git ya uyu.
Uyuyamam, ben birazdan reh temizleyeceğim.
Ne temizleyeceğim?
Reh, reh.
O ne? O ne demek?
İnek boku.
Hmm, iyi, güzelmiş. Kaç tane ineğin? <laughs>
sekiz dokuz tane inek var, dört yüz beş yüz tane koyun var.
Oo, sen, sen zengin misin o zaman? Baksana dört yüz beş yüz tane. Bize de göndersene bir koyun.
Sana koyun yerine kangal boku göndereceğim.
<laughs> O kangal bokunu sen kendine sakla, acıkırsın.
Bak nasıl vurdum?
Yersin mis mis. Bok o. Aa, şimdi düşersin.
Ben düşmem, düşürtürüm.
Aa, beni düşürttü. O yüzden çok konuştum. Adımı
Adı neydi sen ya?
I'm recalling a teammate.
görmedim senin yüzünden. E, Söylemem adımı.
Thanks.
Sır gibi saklıyorum.
Üç numara, bir numara, iki numara.
Onlar senden korktu bak konuşmuyor hiçbiri. Gördün mü? Senden sıkıldılar.
O ne lan? İki numara ismini sadrazamın sol kamışı yapmış.
Büyük dedesi sadrazammış onun o yüzden.
Niye şimdi de pezevenk mi olmuş?
Şimdi pezevenk oldu. Çalışmak ister misin onunla? <laughs> Çalış. Güzel para veriyor.
Sen çok çalıştın galiba.
Sadrazam. Ben çalıştım tabii.
Sen nesin? Cesçort musun? Vesçort musun? Nesin?
Yok değilim ben. <laughs> Ben, Aa, ben muhafazakar aileden geliyorum.
Ne bileyim çalıştığına göre. Cesçort mu? Vesçort mu? Neyse artık.
Öyle şeyleri bilmiyorum, konuşmuyorum da.
Ya sen müfasakar aileden geliyorsun.
Annem baba namazında aynen öyle. Namaz kılıyorum beş vakit.
Eh tamam.
İstersen sana nazar duası okurum ölme diye. Oyunu <laughs> müzikle bitiririz.
Tobe de tobe de. Oyuna öyle şeyler katmayın lütfen. İsmini bilmiyorum ama.
Söylemiyorum işte bilme diye.
Aha taktik güzel bak.
Neredesin? Aa, beni bıraktılar.
Gel gel bir tarafın şişmesin gel.
Yok gelmem, git artık. Daha ne gelim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Bir saattir konuşuyorum.
Sen duymuyoruz Kaan seni.
Oğlum sen sesin gelmiyor ki bir saattir konuş. Deli misin oğlum sen?
Ben deliyim.
<laughs>
Kendi kendime konuşuyormuşum ben o zaman.
E git kendine pandik at o zaman.
Şununla muhabbet etmek <laughs> zorunda kaldım.
Ben size katılıyorum mu diyorum, beni niye iplemiyorlar acaba? Dedim beni sattı iki dakikada.
Hayır, hiç sesin gelmiyordu. Aa, hiç sesin gelmiyordu.
Oğlum al bu karıyı götür buradan ya. Başımıza bela olmuş ya bu gudubet kadın.
Gudubet mi?
O ilk başta öyle de sonradan iyi. Alışırsın zamanla.
Deli mi ne manyak hastası.
Ne delisi ya? Deli olan sensin ya.
Okunmuşum okunmuşum. Efsunluyum. Söyleme öyle şeyler. Bak çarpılırsın şimdi.
Tamam. Gerçi sen ne yaptın? Tatile gidiyordun en son.
Aa, gidiyorum. Bir buçuk ay sonra. Belki bir ay sonra gelirim. Bilmiyorum ya.
Nereye gidiyorsun tatile?
Nereye gidiyordun?
Gideriz daha. Sen de gel. Gidiyoruz birkaç arkadaş. Ne yapacaksın? Sen de mi geleceksin?
Nereye tatile mi?
Ha.
Aynen.
Ben hep tatil yapıyorum.
Nerede?
Neredesin? Nerede tatil yapıyorsun?
Bizim köyde.
Ağrı'da yaşıyorsan Kars'ta mı yaşıyordu? Ağrı'da mıydı? Neredeydi?
Ağrı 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 diyordun Dibekli köyünde. Sen anlamazsın.
Ha, tamam. O zaman sen Van Gölü'nde yap tatilini.
Van Gölü.
Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Gelme Bodrum'a falan.
Üç numara.
Özür dilerim. Van Gölü deyince garibime gitti.
Ne garibine gidiyor oğlum?
Gel.
Olsun Van gülüyorsun lan.
Sen de gel sen.
Van Gölü canavarı gibi. <laughs>
Sen de gel o zaman tatile bizle.
Evet, sen de gel. Seni de götürelim gel. Club görürsün iki.
Ne?
Dans ederiz seninle. Gel içki içeriz, dans ederiz.
Allah ıslah etsin sizi.
Gel sen de.
Yemin ederim Allah sizin belanızı versin.
M dört var.
Aa, adamın bedduasına bak be.
Bela, gece gece bela da yedik. <laughs> Beddua, gece gece beddua yedik.
Bir de tutarmış. <laughs> Yok bir şey diyeceğim. Bir de tutarmış.
Kalbin temiz mi dört numara? Kalbin temizse tutar filan da gece gece.
Ay yok tutmasın ya.
Oğlum içiyorsanız için, zehir zıkkım için.
İnşallah kötü tutar.
Bana ne istiyorsun? Sizin kendi tercihiniz de beni niye teşvik ediyorsunuz?
İçmezsin oturursun sen de bizle.
Yok ben seni kötü yola sürükleyeceğim. Sen de içeceksin. Geliyorsan.
Sen girmişsin galiba kötü yola.
<laughs> Çıkar o zaman gel de sen. İyilik yaparsın. Cennetin kapılarını açarsın.
Tövbe estağfurullah azim Muhammed Mustafa ya.
Ay neyse ya. Bunu, bununla niye konuşuyoruz ki biz? <laughs> Gelsin. Kaan Bodrum'da olacağım ben biraz. Komple. İki, iki ay kalacağım ya orada.
Gelirim ben de büyük ihtimalle.
He he her kola xobidin herin.
Gel sen de.
Her her her.
Ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor bu? Nece konuşuyor?
Her her.
Dedim gidin benim yerime de eğlenin.
Here here diyor.
Senin yerine eğlenmeyelim, sen de gel.
E niye sen de gel?
Oğlum ben kalda değilim. Ben ne işim var oralarda?
Yol üstünden alırız sen de.
O size yakışır oğlum, ben kalda değilim.
Hmm.
Sen ne yapıyorsun ya köyde? Zaman nasıl geçiyor?
O zaten yüzmeyi de bilmiyordur. Suda boğulur.
O bizden iyi bilir.
E yok be ne bilecek.
Kızım biz derede yüzeriz derede.
E derede, derede üç yaşında çocuk da yüzüyor.
Ya.
Sen gel denizde yüz. Dayı beni denizde görsen ne yapardın mesela?
Ben gideyim bir araba bakayım geliyorum.
Seninle tanıştık.
Ne?
Rek atardı sana.
Kavgalıyız böyle. <laughs>
Ne diyorsunuz oğlum? Açık açık söyleyin la.
Bak kulağı da duymuyor. <laughs> Dedim ki
Anlamıyorum ki.
Yaşlanmışız be.
sen dedim tamam söylüyorum. Sen şimdi seninle çok kavga ettik böyle. Kavgalıyız, düşmanız falan.
Ha.
Beni mesela orada denizde gördün ne yapardın?
Ne yapardım?
Benden nefret ediyorsun ya. Ben ne yapardım?
Ne yapardım yani? Kayalıklara çıkıp üstüne işerdim. Ne yapardım?
<laughs> Adama bak.
Aldın mı cevabını? Aldın mı cevabını?
Ama ben çok severim ama. Öyle bir şey yaparsan beni tamamen kendine bağlarsın. O yüzden yapma.
Kızım sen
Evet, sen al.
Dur şaşırdım.
<laughs>
ne ayaksın lan?
Cevap veremiyordum. Gel gel. Araba bakalım gel.
Gel gidelim ya. Şimdi.
Atla atla üstte.
Biz ayrı oynayalım. Gel farklı bir yere gidelim. Konuşalım.
Şuradan bir tane araç alalım.
Arda da Arapça mı konuşuyor? Nece konuşuyor? Hiç anlamadım o. Bir şey söylüyor.
Atladım ben motora. Buggy var şurada. Geleceğim ben ya sana bir dakika.
Gidin gidin. Bir numarayı alın, bir numarayı.
Ya bende şey var. Bak yok ben geliyorum peşinizden. Baksana şey var bende. Ben ya şey bulsana sarı arabadan. Dur bakayım ne?
Bir tane vardı bizimkilere verdim. Geçen şurada bir v dört attım. Görmen lazım diye. Oyunda olsaydın.
Nerede? Burada mı?
Şu tepeden bak burada değil bak. Şuradan uçtuk.
Aa.
Şuradan sağa döndüm. Şuradan uçtum reis. Böyle değil ama.
<laughs>
Şuradan bir uçtum. Çatıya düştüğüm gibi dördünü birden vurdum.
Aa.
Bir mermiyle dördünü. Tek mermiyle.
Sen güzel oynuyorsun ya. Ben
Atma Ziya, atma, atma.
bak şimdi.
Ne atması ya? Gel gel bak neredesin bana. Bak orada bekle, bir sprey atayım sana bak bekle. Bekle bak. Bak bak bak.
Ya şey leşi bile yok konuşuyor orada.
Gördün mü?
Oğlum bana atacağını adamlara atsana Ziya.
Kendisi.
Adam yok işte korkudan bak adamlar benim ismimi gördü korkudan karşıma çıkamıyor kimse.
Hı hı.
Atma Ziya, atma, atma, yemezler.
Yerler yerler dur. Birkaç kişi göreyim de. Şimdi çıkamıyorlar korkudan.
Sen ancak yanındaki karıyı kandırırsın oğlum.
Senin ismin ne? Az bir şey değil. O beni kandırır kandırmaz sana ne ya? <laughs> Allah.
Ya sen de biz, senin sesin de aynı bizim pijlemeler gibi çıkıyor zaten.
Abi, bak bekle bak senin için Toki'yi rushlayacağım şimdi bak bekle.
Gel.
Aha, sen ancak hava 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 basarsın Sibop.
Orada bir on beş yirmi kilo alayım geleceğim. Tamam tamam bekle dur.
Dur şuradan geliyorum.
Ancak sen yanındakileri kandırabilirsin.
Bu haritada ben varsam en iyi oyuncu benim. Ben varken
Zıçtığın boku bilmiyorsun. Vırdık. Dingik.
vırdık mı?
Dört numara sen de iki tane bot aldın. Bir tane de leş çaldın.
Ya aman be abla sen de bir sus ya. Ver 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 ver.
Konuşuyorsun orada.
Ne konuşuyorsun boş boş ya.
Lan mı ne var? Ruh hastası.
<laughs> Mılamine.
Senin deden de ruh hastası ya. Bak valla beni psikopata
Mılamine.
Bu gece gece çıktı karşımıza.
bağlamayın ha.
Ne yaparsın psikopatı bağlarsam seni? Bak cevap veremedi. Korktu kaçtı.
Sonic.
Kezban gel Kezban.
Yeter.
Rush bitti. Adam kalmadı.
<laughs> Kezban. <laughs> Kime dedin o Kezban'a sen?
Kezban dedi.
Valla sana dedim.
Oğlum bak molotofumu lan benim.
<laughs>
Atın şunun kafasına. <laughs> Dur dur. Gel sen şunun yanından git. Kim şunu ben.
Gel gel. Minik şampazani al gel maymuncuklar.
Yansın da görsün ebesininkini. Bak şimdi. Ağlayan.
Gel gel.
Götür bizi yavrum götür.
İki kilim var daha, bir dakika. Şuradan bir kill toplamam lazım. Ben bir son bir otuz kırk kill alayım.
Benim hiç kilim yok ya. Hiç kimseyi öldüremedim.
Ulan oğlum pezevenk bu kadar da yalancı olma la.
Hiç leşim yok.
yedi kişi kalmış, kaç kişi öldüreceksin?
Tamam işte birer ikişer öldüreceğim ben hepsini.
Bir de otuz kill diyorsun oğlum, bu kadar da pezevenk olmayın lan.
otuz kırk kill alırım ben buradan.
Az oyunu öğrenirsin. İzle biraz sen Kaan'ı.
Dur bekle.
Ay ya bilecek kadar ha.
Nasıl oynanıyor diye.
Valla keri kan kan Allah belasını vermiş zaten.
Aynı bir şey söyledi.
<laughs> Düşeceğim.
<laughs> Arapça söyledi.
Alana düşeceğim dur. Düşmezsem oyunu çevireceğim, merak etmeyin. <laughs> Tamam düşmedim.
E sen gel gel.
Oğlum sen gel fesada beni in. Bu kadar.
Ben seninle, seninle V S atmam ben ya. Teşekkür ederim ama yine de.
Yemedi mi lan? Yemedi mi lan? Yusuf çık.
Ya ne alaka yemen ya ne alaka yemediğine de ya ne gerek var gece gece oyun oynamaya girdim ben, V S atmaya mı girdim?
Kızın yanında artistlik yapıyorsun ya. Darlama. Gerçi kız mı erkek mi o da belli değil de.
Haklısın kardeşim, tamam sen haklısın.
<laughs>
Ne dedin ne dedin? Neyse biz bozmayacağız ağzımızı.
Hiç bozmuyorum.
Ya sonra sonra
Bozamazsın oğlum.
Aynen.
atarız.
Ağzını bozarsan kıçına pamuk tıkarım. Dingük.
Yaparsın tamam. En büyük sensin.
Estağfurullah en büyük Allah. Oğlum yalan atıp duruyorsun ha. Bu kadar hani salak olsa tamam da.
Ya ne yalanı?
Bu kadar da yani şey olma lan.
Gel bak gel. Bak dur. Gel gel bak. Bak.
Lan yürü git lan, sana vakit harcadı. Gel diyor bir daha pezevenk.
Tamamdır senin için bekle.
Pezevenk diyor şuna bak.
Pezevenk, pezevenk yani.
Nasıl konuşuyor? Terbiye öğrenmemiş hiç.
Ha, siz yalan söyleyince terbiye oluyor.
Anasından.
Biz doğruları söyleyince bizimki şey oluyor ha.
Bak bak bak. Karşı duvara bak.
Seninle niye V S'ye gitsin?
Spreye bak bak. Hop.
Sen ne yaptın ki burada? Kaç tane leşin var? Söylesene.
İki tane var ama burada
E tamam. Seninle niye V S'ye gitsin o zaman?
İki de benim var ama işte sıfır etkisiz eleman benim yirmi sayılıyor şu an.
Aa, tamam.
oğlum ben var ya üçünüzü de dize dizerim.
Senin iki.
Adam olun.
Hı, benimle gel V S'ye gel.
Ayıp olur, ben kadınları ağlatmak istemiyorum.
Kaç tane ağlattın?
Ama di- dikkat et de sen ağlama ama.
Aa, V S'de yenemez ki beni.
Adam önümde.
Oh.
Aa bak.
Ya az on beş ya on beş yirmi kişilerdi ya.
Döşe...
on beş yirmi kişiler, bir gelin, acil gelmeniz lazım.
Döşediler mi? Ne on beş yirmi kişi oğlum, var mısın oğlum sen?
Ay, dur ben sana... Aa bak ben sen geliyorum.
Ya oğlum bir, bir, iki üç kişi olsa ben alırdım çok rahat.
Beni de vurdular bunun yüzünden.
Helal bak bomba.
Bak bak bak.
Git la git, iki numara üç numarayı pandikle kaldır.
E sen kaldır. Sen niye kaldırmıyorsun?
Ben pezevenklerle vaktimi harcamak istemiyorum.
E sen de pezevenksin.
Zaten ben otuz.
Düzgün konuş ha kadın. Kadın düzgün konuş bak, sen var ya niyetin kötü.
E sen ineklerin pezevenk.
Kanka şurada tut da sana zahmet.
Seni var ya.
Claro, cómo no, mi pana.
dört numara nasıldım?
Şunun yüzünden zaten öldün orada. Bıt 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 konuşuyor, susmadı ağzı. Doğru düz. Sesini de kısmak <laughs> aklıma geldi.
Aynen öyle. Ses ses kasamadım.
Keşke sesini kıssaydım. Oyun bitti şimdi.
Aha bitti gördüm.
Elinize sağlık.
Gelsene lan, gel gel.
Bakayım kaç kişi almış.
Victory belongs to us.
Beni bir takıma alsanıza lan. Gel bir beni takıma, ben sana
Gel.
Sen niye takımı alıyorsun?
göstereyim.
Sen bizim takımımızı hak, edem hak ediyor musun ki?
Gel gel.
<laughs> Senin seviyen yetmez.
Gel tamam sıkıntı yok.
Senin seviyen mi yetmez? E sen benim pokuma kurban olasın evvela.
Ha.
Sen gel hele gel. Bir, iki, üç. Üçünüzden biri alırsınız oğlum. Hadi lan.
Ney hadi.
Atmıyor muyuz lan?
B S'de bir tokatlayayım olmadı.
Yok be atma şuna, ne ses atıyorsun. At gitsin at odadan.
Eğleniriz ya. Bir şey olmaz işte.
Aa. Sen ciddi ciddi atıyor musun şimdi bunları mesela?
Atarım ya. iki üç.
Yiyorsa atar.
<laughs> Aman ne, ben kaçıyorum.
<laughs>
<laughs> Ben kaçıyorum Kaan, ne halim varsa gör valla. Dinle sen bana sabaha kadar.
Tamam hadi.
<laughs> Hadi bay bay.
Tamam bebeğim. Hadi görüşürüz bay bay.
Ay.
Öpülmeye hazır mısın lan?
İstek attım ekle de öpeyim ben seni hadi.
Kabul ettim, hadi gel. Gel de öpeyim seni, gel.
Sen şimdi dersin ki M dört değil mi? Şimdi M yirmi dört atalım falan deme de.
M yirmi dört oğlum. Öyle tırvırı şey yapma, atıp tutuyordun orada.
M yirmi dört mü? Ha, iyi, tamam hadi. Sıkıntı yok. Ne istiyorsan. Kuruyorum ben.
Kur.
<laughs> Hadi bakalım.
Ah, ah, vallahi yorgunum yemin ederim. Saat kaç olmuş bak. Saat dört kırk beş ya. Yorgunluktan geberiyorum arkadaş ya. Ya vallahi İstanbul'a gittim geldim. Onu halen uykusu, yor, uykusu diyor, yorgunluğu üstümde ya. Bir de böyle pezevenklerle uğraşıyorum ya. Bak ne açmış ya. Hadi hadi başlat hadi, işimiz var gücümüz var. Bir beynini patlatayım sen ya. Yarın aklımda şahane bir içerik var. Eğer ki tam böyle kafa dengi insanlar bulursam var ya, be bu içerik bomba bomba. Let's go, let's go. Çimeçk, let's go. Kaç gündür de oyun oynayamıyorum ha.
First point for the red team!
Bak dürbün açıp bekliyordu orada ha. Dürbün açıp bekliyordu ya. Neyse biraz sayı vereyim de fakire. Biraz keyfi yerine gelsin. Birazdan alırız zaten. Vur yavrum vur. Sen de vur. Birazdan ben de sana vuracağım.
Nice shot!
I got supplies.
Tümünü açarım da belki konuşur. Şarjörü doldur ata. Vallahi hiç halim yok ya. Hiç halim yok. Beş sayı vereyim de beş sayıdan sonra Cemşit dayınız neresine bir pandik atsın. Tamam yeterli. Neredesin sen?
Target down! Cover me!
Hangi yaban eldesin? Nerelerdesin?
Clear!
Nerelerdesin sen? Ayşan, Ayşan, Ayşan.
No mercy! Reloading!
Hangi yaban eldesin? Nenesi çılgınsın? Yar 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 yar. Elo Instagram'a da gel gel ha. Abo abo basamadım. Basamadım ha.
Target down!
Bu garri oğlu garri niye aynı yerden çıkıyor? Gelsene lan.
Killing spree for the blue team!
Tam bir garri bu da ya. Aha A M M buldum. A M M değilmiş. M iki yüz dokuzmuş.
Kill!
Yeter ama ha.
Reloading!
Vallahi rahatsızım ya. Adamlar bana bir iğne tırmaladılar.
No mercy!
Yani böyle bir iğne şekli yok ya. Her tarafım delik deşik oldu ya.
Enemy down!
Sıkamıyorum abi ya. Sıkamıyorum. Her tarafımda vallahi delik deşik. Nakaş olmayın, nakaş olmayın. Gel gel gel.
Expired!
Gırri oğlu gırri. Nerelerdesin? Nere? Olmadı.
Target down!
Neredesin? Dur dur dur. Baştan alacağım bunu. Bir dakika. Gece çöker gülleri solar. Neredesin ay yüzlüm? Tin, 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 tin.
Nice shot!
<laughs>
Enemy down! Cover me!
Bazen de insanlar oyundayken modemi kaçırıyorlar biliyorsun.
Target down!
Oh, şey my god. Bırak oyunu git oğlum.
Half of the match is over.
Bu rıştan sonra seni çıkman lazımdı. Gel bro. Abo.
Nice shot!
<laughs> Abi fesat dedim mi Cemşo dayınızdan vereceksiniz.
Dead! Reloading!
Kara ben sana az önce verdim, ben rahatsızım diye verdim. Hasretinden çökmüşüm, çökmüşüm. Ay! Ah lan vuramadım. Vuramadım lan karı. Mıçavete kurda. Uy. Sıkamıyorum.
Kill!
Abi sıkamıyorum ya.
Kaçım bitti? Gri oğlu gri. Bir kaçıyor, bir gelmiyor ki.
No mercy!
Gerçi kata benim, ben niye böyle bir pezevenkle şeye girdim ki?
The blue team is in the lead.
Yeter artık ya. Arkobastik harekete gerek yok oğlum.
Blue team victory!
Zaten olacağı böyleydi. Rutin victory olur ancak. Benim sana verdiğim sayıları sadece ben sana tat olarak veriyorum. Zaten sana istek atmama gerek yok. Ya beni silmişsin ya da kaybolup gitmişsin. Öpüyorum beyler, ciğerler. Kusura bakmayın vallahi biraz rahatsızım. Öpüyorum sizleri, Allah'a emanet olun.